Kapalı bir havuz, yüzme havuzu haline getirmek istiyoruz. Amacımız ve hedefimiz o. Ve buralarda kayalıklar falan çoktur ama orada geniş bir alan var. O kayıklar falan kalktığı zaman esas plaja girme, denize girme yeri orası gibi görüyorum. Gezdim, dolaştım. Oraları tamamen temizleyeceğim. Kulübelerden falan filan arındıracağım. Orayı da bir plaj merkezi haline geleceğiz. Yani Batı Karadeniz'in en güzel plajları burada arkadaşlar. Siz de kendi aranızda sohbetini yapın isterseniz. Akçakoca'ya gittiğinizde atladığınız zaman boyunuzu geçer. Yani burası böyle bir kumsal yok Batı Karadeniz'de. Yani 2 kilometre uzunluğu var bizim. Şu andaki köprüye kadar olan bölge 2 kilometre. Şimdi yeni bir proje hazırlıyor arkadaşlar. Plaj tarafına bir otopark yapmak için dar olmasına rağmen bir çalışma başarabilirsek eğer bu plajları ileriye kadar jandarmanın binasında olduğu yere kadar, çünkü böyle kum falan yok Batı Karadeniz'de. Mesela Yığılca'dan falan her taraftan belediyeler bize müracaat etti. Arabalarla buraya plaja gelmeye, ulaşmak istiyorlar. Hakikaten böyle bir sahil, derinliği az olan, çocuklarına girebileceği böyle müthiş güzel bir yer yok. Hem yeşil hem deniz, denizin mavisi, ormanın yeşili, güneşin sarısı hepsi de burada.
Cumartesi günü itibaren halka açılacak. Yarın cuma, cumartesi
Aa, pardon, ben yarını cumartesi diye algıladım. Cumartesi günü saat 11'den itibaren halka açıyoruz. Piknik alanlarını ve plajlarımızı cumartesi günü saat 11'den itibaren halka açıyoruz. Halk buraya gelecek mesela, buraya gelmek istiyorsa orada planı açacak arkadaşlar. Adada yüzmek istiyorum diyecek. Adadaki 37 numaralı şezlong ve güneşliği satın alacak, gidecek oraya veya başka bir yerdeki. Bütün planlamaların hepsi yapılmış vaziyettedir. Her hazırlığımızı yaptık. Ama bu hazırlıkların neticesi cumartesi günü saat 11'den itibaren tam meriyete girmiş oluyor. Çok hızlı bir şekilde çalıştık. Bu pandemi sürecinde sıkılan halkımızı bir an evvel bu plajlara getirebilmek için bütün eksiklerimizi giderdik. Yeni masalar satın aldık, yeni malzemeler satın aldık. Büyük bir gayretle arkadaşlarımız sağ olsun, ekiplerimiz bu hale getirdiler. Ben hayırlı olsun diyorum bölgemize.
Sayın Başkanım, bu mesire alanına mesela halk aile gelip çadır falan atabilecek mi?
Çadırdan ziyade yiyeceklerini çadır asmaya gerek yok, orası zaten gölgelik, Allah'ın gölgeliği.
Mesire alan olarak kastettiğiniz eski bölüm
Çocuklar.
Hemen yatacağım.
Tabii.
Boydan boya yaptınız. Mesire alanı olarak bahsettiğiniz yer. Eski Bölük Abdullah mı yoksa Kantar alanı mı? Yahut hepsi mi?
Kantar, Mantar, eski Abdü Bölük, Abdullah hepsi.
Tamam.
Tamam.
Hepsi. Hatta o Abdullah Bölük'ün binalarının olduğu iki binası var. Şu binayı çayhane, restoran haline getirdik orayı.
Peki başkanım, anlattıklarınızdan şunu çıkardım. Yani üç ayrı statüde, üç ayrı plaj gibi gözüküyor. Yani bu neden gerekli? Boydan boya yekpare bir plaj olarak düşünemiyorsunuz.
Vallahi bizim onu düşünecek zamanımız yok işte. Burayı daha yeni verdiler. Burayı temizle, otlarını temizlemek var. Bir ay sürer.
Yani biraz Doğu Berlin, Batı Berlin gibi olacak çünkü arada belediye şeyi de var. Yani en azından kumsalın boydan boya birleştiği bir plaj olsaydı.
Oraları diyorum temizlemem lazım. Kayıkları falan kaldırmadan bir şey olmaz diye anlatıyorum bunları ama bilmiyorum. Ya ben anlatamıyorum. Orada bir takım engeller var, kayıklar var, bilmem neler var. Göktepe Mahallesi'nden çıkmayalım diye direnenler var. Bunları çıkaracağım, kulübeleri yıkacağım. Bunlar kolay işler değil. Yani ben geleceğim kalkın demek de olmuyor bu işler. Ama bunların hepsini de yapacağım yani. Kararlıyım. Bir bütünlük sağlamak için.
Bir çay içeceğiz hep.